Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım çalışmalar iyi gidiyordur. En başta söylemiştim size, bu iş emek işi, kişisel çaba isteyen bir iş demiştim. Bu videomuzda yedinci dersimizde tatlı bir ısınma hareketiyle başlayacağız. Göz egzersiziyle başlayacağız. Şimdi dört tane şekil var göz egzersizinde. Aman uyarayım da bunlar silik gelecek karşınıza. Silik gelmesi gerekiyor. Niye böyle bir uyarı yapma gereği hissettim? Bir gün seminerde bu etkinlikleri dağıtıyorum. Öğrenci dedi ki hocam fotokopi hiç iyi çıkmamış. Hayır, amaç zaten bunun silik olması. Burada amaç sadece sizi gözünüzü yönlendirmek, göz hareketinizi yönlendirmek. Yoksa bunları simsiyah da çizebilirdik. Tamam mı? Yani burada özellikle nokta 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 şeklinde burada beynimizin bir taraftan da tamamlama özelliğini kullanmak açısından silik ve nokta nokta şekilde gelecek karşınıza. Şimdi ne yapacağız? Önce üç tur birinci şekil, üç tur ikinci şekil, üç tur üçüncü, üç tur dördüncü şekilde gözümüzü gezdireceğiz ve ondan sonra diğer etkinliğe geçeceğiz. Hadi bakalım görüntü gelsin. Evet, bana dönebilirsiniz. İsteyen, göz egzersizini daha fazla çalışmak isteyen, gözümün önündeki açıyla ilgili sıkıntım var, çok az kelime görebiliyorum diyen, mesela biz üçer tur yaptık, altışar tur yapabilirsiniz. Anlaştık mı arkadaşlar? Burada amacımız göz kaslarımızı hareketlendirmek ve ısındırmaktı sonraki etkinlikler için. Evet, şimdi sıradaki etkinliğe gelelim. Şu üç şekle iyi bakın. Burada ön belleğimizi, olumsal belleğimizi çalıştıracağız ve hafızamızı güçlendirmeye çalışacağız. Görsel dikkatimizi ve görsel hafızamızı canlandıracağız arkadaşlar. Yine tabii dikkat ve konsantrasyon, dikkat sürekliliği, seçici dikkat her daim devrede olacak bütün etkinliklerde. Şekle iyi bakın lütfen. Tamam mı? Yakından bir verelim şekli. Şekle yirmi saniye boyunca iyice bakalım. Tam yirmi saniye. Şimdi bu şekillerin arasından her birinden kaçar tane olduğunu lütfen bulun arkadaşlar. Tam bir dakikanız var ve süre başladı.
Birincide başarılı olamadıysanız lütfen tekrar geri dönün. Bir kez daha bu etkinliği tamamlayın arkadaşlar. Anlaştık mı? Evet, gelelim bir sonraki etkinliğimize. Şimdi karşılıklı aynı şekiller var ama yerleri karışık verilmiş şekiller. Buradaki şekli burada bulmam gerekiyor. Ama nasıl bulacağım? Tabii ki de telkinle. Metronom telkiniyle. Tık. Bunu aldım. Hemen tarama yaptım. Buna sıçradım. Buraya geldim. Tık. Yeri nerede bunun? Hemen karşısındaymış. Karşın, karşısındaymış, fırlattım. Buraya geldim. Tık. Yeri neredeymiş? Buradaymış. Buraya attım. Buraya geldim. Tık. Yeri nerede? Yeri yok diyemiyorsun burada. Buraya geldim. Yeri nerede? Ve burada. Arkadaşlar metronom sesiyle tık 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 tık. Metronom sesiyle kafana göre değil, tam bir dakika boyunca bu etkinliği yapıyorsunuz. Görüntü gelsin.
Dikkat sürekliliği, konsantrasyonu artırma açısından çok güzel bir etkinlikti. Yapamadıysanız geri dönün ve tamamlayın mutlaka. Tekrar bir etkinliğimiz daha var. Yine görsel hafızayı, görsel dikkati ön belleği çalıştırma açısından çok çok önemli. Şimdi yirmi saniye boyunca bu üç şekle bakacaksınız. Ardından karışık verilen şemanın içerisinden bu üç şekil nerede var onlardan bulacaksınız arkadaşlar. Görüntü gelsin, görüntü gelsin. Süreniz başladı. Evet, tam bir dakikanız var. Şekillerini buluyorsunuz. Bir dakika boyunca tur atıyorum bu şekilde. Evet, bir dakika boyunca ister yukarıdan aşağı, ister satır satır o üç şekli, yani yan yana olan üç şekli bir dakika boyunca bu sayfa üzerinde tur atacaktık arkadaşlar. İsteyen tekrar geri dönüp bir kez daha yapabilir bu alıştırmayı. Evet, gelelim bir sonrakine. Yine metronomla, telkinle çalışacağımız bir alıştırma. Bu şeklin, bu şekilden aynısından burada da var arkadaşlar. Yine biraz öncekine benzer. Buradaki şeklin aynısını metronom telkiniyle alıyorum. Tık. Nerede var? Burada tık. Buna geliyorum. Nerede var? Tık. Nerede var? Tık. Metronom telkiniyle tam bir dakika boyunca da bu etkinliği yapıyorsunuz. Hadi bakalım.
Evet, bu alıştırmalar çok önemliydi. İsterseniz bence bugün bir kez daha bu alıştırmaları yapın derim. Özellikle sınava girecek olan arkadaşlar seçici dikkati, dikkat sürekliliğini ve konsantrasyonu artırma açısından çok önemli. Çünkü okuma tekniklerinde sınavlara girecek öğrencilere söylüyorum, sınav sorularını okumada metnin kaymağını alma yöntemi ve seçici dikkatle okuma yöntemi kullanılır. En çok kullanılan budur. Mesela roman tekniğinde değil ama paragraf sorularında seçici dikkat ve metnin kaymağını alma yöntemi çok önemlidir. O kısımda beceriyi artırmak da bu alıştırmalara dayanır. Evet, bir sonraki derste görüşelim. Kolay gelsin.